Merhaba arkadaşlar, Gezgin Nilüfer Öğretmen'e hoş geldiniz. Yine termallerdeyim. Nerede termaldeyim? Güzel bir termal, Richmond Termal Otel. Biliyorsunuz bu zincir bir otel. Bu arada da kahvemi içeyim. Ojeler falan gitti dünden beri. Aslında e, bugün çekim yapmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Neden düşünmüyorum? <laughs> Çünkü Richmond beni şok, e, yani ne desem şok oldum. Evet, yani gerçekten şok oldum. Neden? Pandemi döneminden beri kalmıyorum Richmond'da ama daha önce kalıp yani çok beğendiğim otellerden biriydi. Yurt içi, yurt dışı. Zaten biliyorsunuz Richmond e, zincir bir otel. Ama bu sefer kaliteyi bir tık mı desem, ha çok şükür her şey iyi, güzel, şey yapmıyorum da hani iki tık mı desem, gelen e, müşteriler diyeyim arkadaşlar, onlarla da konuştuk aynı şekilde. Öyle dediler. Bu arada da kahveyi soğutmayalım, içelim. Hmm. Biliyorsunuz kahvenin yanında da soda. Ojeler falan bitmiş durumda <laughs> yani. E, soda anneciğimle sabah kahvesi, soda, daha sonra nerede vardı? E, Isparta'da vardı. Evet, soda, kahve. Çünkü kahvenin yanında soda. Ee, onu diyeceğim. Yani neden böyle bilmiyorum. Hatta <laughs> çeken arkadaşa da sorduk mesela. Ben hiçbir beş yıldızlı otelde görmedim yani açıkçası. Mutlaka kettle olur. Ondan sonra orada çayı olur, kahvesi olur, sıcak suyu olur. E, turlar götürdüğü için çok şaşırdık. Niye? Tur nasıl hani götürüyor? Tamam götürebilirler de. Çünkü herhalde Arap turlar falan çok geliyor. Hani bunları da suçlamak istemiyorum da arkadaşlar, her turda var mutlaka. Araplar falan geliyor. Ama şöyle olabilir. Lokum bizim Hacı Şerif'tir herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Ayrıca Afyon kaymaklı lokum mu, sucuk mu? Ya da şöyle diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela daha önce bizim olmuştu Çin'de. Hemen bir şey olduğunda şak rehberi arıyorlar. Arayabilirler. Yani onlar da bu eksiklerini görüp hani tamamlayabilirler diye düşünüyorum. Ama e, personel çok güler yüzlü. Yani personelden çok çok memnunuz. Çok çok iyi. E, daha sonra sauna da aynı şekilde biraz küçük. Yani şundan diyorum. Hmm, benim Doğa Termal Oteli izledikten sonra, ama gerçi burası da bir tık daha tabii fiyat olarak da düşük, onu da söyleyeyim.
Hmm. Burayı ama ben neyse o arkadaşlar biliyorsunuz. Fakat buranın da şu güzelliği var. Bu havuz oradan daha güzel. <laughs> Yani daha çok hoşuma gidiyor. Gitti. İçeride de aynı şekilde. Nasıl isterseniz, ha size bir de bir şey söyleyeceğim. Tamamdır, şu tarafa gidelim. <laughs> Şöyle. <laughs> Şimdi <laughs> Gördüğünüz gibi o burası biraz daha sıcak. Aslında ben burada arkadaşlar sıcak suyun içerisinde e, saçlar gidiyor. <laughs> Merhaba. Arkadaşın olayını anlatacağım şimdi arkada. Şuradan ben daldım. Burası gördüğünüz gibi kükürtlü su arkadaşlar. Ve özellikle böyle ciltlerimize daha iyi gelsin falan diye kükürtlü su e, ile beraber çamur e, sürdük. Ama maalesef ki çok açık tenlilerde yakabiliyor. Ama bir de şöyle bir şey. E, o hani olur ya denizden çıkarsınız, ondan sonra saunaya gidersiniz. O bir de e, işte onu yapmış, saunaya gitmiş, yakmış. Zaten saunada da mesela çok fazla mentol falan da yakabilir. Ondan sonra acile gitmek zorunda kaldık. E, yazık yani termalden faydalanamadı. Eh, yani e, termal kazalarından biri diyeyim. Yani siz bunu yapmayın. Ee, mesela bilmiyorum ben hani kendi adıma çokça yaptığım bir şeydir. Ee, nerede mesela yaptım? Ben en sevdiğim Umut Termal Otel. Bizim Sarayköy yöresinin Umut Termal Oteli'nde çamur bir harikadır arkadaşlar. Çamur böyle krem sürüyorsunuz yani o kadar güzel. Yüzünüze de. Zaten çamur sürdüğünüzde böyle heykel adam oluyorsunuz. Kuruyorsunuz falan. Ayrıca öyle. Burada öyle ayrıca bir çamur yok. Burada çamur en güzel Kolezya'da var. Ama illa çamur banyosu yapmak istiyorsanız Umut Termal Otel derim size. Teşekkürler, takipte kalın. Burada da şöyle çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Richmond'dayım dedim. Havluları termalden çıktınız. Burası da e, açık havuz. Şöyle arkamda gördüğünüz yerler kalma yerleri. Buranın hani konsept sevmiyorum da e, bu yani. İki odalı, e, güzel, havuzu da güzel aynı şekilde. Buraya günübirlik de gelebiliyorsunuz. Günübirlik sadece havuz ücretini ödüyorsunuz. Sonra da tabii ki yediğiniz, içtiğiniz, ne yediniz, ne içtiniz onu ödeyebilirsiniz.
Burada da Budalar var. Buda, Buda mı, Buda mı? Bu oturan Buda. Ee, biliyorsunuz uzak doğu videolarımı izleyin lütfen. Yatan Buda, altın Buda. Ee, şöyle termali karşıdan da gösterebilirim. Ay bakın ya şunlara görüyor, şunlara, şunlara. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ne kadar güzel ve bunun içerisinde olabiliyor. Biz de bunları evde yetiştireceğiz diye canımız çıkıyor. Suyun sıcaklığına bakın. Oo, bu kırk dereceymiş termal. İşte burada ha kükürtlü su. İşte dediğim gibi dikkatli olun. Sakın hani öyle sürüp de ondan sonra işte her cilt bir değil. Yani olabiliyor. Tabii otelde e, dün pazar olduğu için hemşire vardı. Doktor yokmuş. Sonra acile götürdük maalesef maalesef <laughs> dermişim. E, şu tarafları. Bir de içeri termali göstereyim size. Şimdi çıktınız, bir soğuk duş alın. Sonra da saunamız arkadaşlar. Saunamızı bakalım açalım. Geçen defa biliyorsunuz bir Amerikalıya denk gelmiştik. He, kimsecikler yok. Şu hoşuma gitti yalnız arkadaşlar, ilk defa gördüm. Ee, bu suyla yani istediğiniz gibi mentol koyun. Bazı yerlerde de mentol yasak. Hani Afyon'a gitmiştim ya, orada vermediler mesela. Hani bazıları astım hastası oluyor diye ama ben bayılırım, bayılırım. Oh mis gibi. Asansörden çıktınız. Bu çiçek ne çiçeği biliniz, söylemeyeceğim. Ve buradan hani kapalı üşümeyin diye termal geçebiliyorsunuz. Yani odalardan sizi üşütmeyelim diye buradan da odalara, lobiye geçiyorsunuz. Nasıl isterseniz. Beğenin, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum canlar.